Burası Trabzon Beşikdüzü'nün Hünerli Köyü ve benim köyüm. Bizim evimiz. Küçük bir bahçemiz var. Böyle manzarası. Küçücük de olsa denizi görebiliyor. Bakalım annem ve benim kızım neredeler? Babamızı da bakacağız şimdi.
Anne görür görmez
Aa, anneciğim.
Ben sallanırım ama.
Kuzucuk.
Bak ben sallanırım.
Ama bak anneciğim, sallan bakayım anneciğim.
Bak ben sallanıyorum.
Salıncak mı yaptılar sana kızım?
Diyor ki baba sen kalk oradan diyor, sen kalk diyor.
Aa, kızıma
Olmaz diyor, olmaz sen kalk oradan.
Gel, gel otur.
salıncak yaptı babasıyla nenesi.
Ha, o.
Dur daha buradan tutacağım aşkım.
Aferin. Aferin. Sallan bakayım anneciğim.
O.
Hadi kuzucuk.
O. O. O.
Bir,
İki.
Tamam tamam.
iki, üç, hop.
Böyle ha. Ha.
Aferin.
Ha.
Sallanalım.
Aferin.
Oh direkten geçirin.
Sallanalım.
Direk gelmesin.
Kuzucuk, kuzucuk.
Ha.
Bak kızımın köpeği de burada.
Demin vuruyor köpeğin kafasına bir de böyle. <laughs> Bak hop.
Evet, evet anneciğim. Dum. Aferin kuzucuk. Sallandın mı anneciğim? Sallandın mı Yaren?
Kendi sallansın dur. Hı.
Sallanabiliyor musun?
Evet aynen öyle sallanıyor.
Aa, kuzucuk.
İyi bu kuku.
Anneciğim.
Heh.
Babası oturt onu babası. Oh.
Otur.
Otur anneciğim otur. Aferin, tut anneciğim ipleri.
Tut.
Tamam.
Sallanamadı babası.
Dur.
Ya ben de öyle boş sallarım ha.
Nenesi sallanamadı.
Aha.
Hı.
Oy oy oy.
Evet.
Baba dur diyor, baba dur, baba dur.
Şöyle yapsak aşkım, şöyle sanki daha rahat sallanırsın gibi geldi bana. Ha.
Burada da yine kocaman bir bahçe var.
Oy. Kocası.
Böyle. Aşağıları fındıklık. Köyün havası mis mis mis.
Nasıl çekti ben görünmem.
Gel otur. Otur. Otur da sallayayım seni aşkım. Bak. Bak. Hop. Hop. Hop.
Hop.
Gideceğim gideceğim köpek şey.
Aa kızım, köpeğin mi var senin anneciğim? Cici köpek mi? Cici. Ağzına tutma anneciğim, burnu. Aferin. Evet, gözleri. Kulak nerede anneciğim, kulak? Yanak, kulak. Aferin kuzucuk.